Bunu biliyorsunuz sadece Peygamberimizin doğum yıl dönümlerinde değil, 2 Rebiülevvellerde değil, çeşitli vesilelerle, ölümlerden sonra sünnet düğünlerinde, düğünlerde vesaire her vesileyle halkımız mevlid törenleri düzenlerler. Hepimizin çocukluk hatıralarında özellikle mevlid törenlerinin, o evlerde bir araya gelen o hanımların başörtülerinin, ikram edilen gül sularının kokularının ve külah tarzında oluşturulmuş kağıtlara konulmuş mevlid şekerlerinin, değil mi? Mevlid şekerlerinin hatırası hepimizin çocukluğunu besleyen hatıralardır. Hiç unutmadığımız hatıralardır. Yani günlük hayatımızın mevlid törenleri ayrılmaz parçasıydı ve bu törenlerin etrafında oluşan gelenekler kültürümüzün, aynı zamanda folklorumuzun ayrılmaz parçalarıdır. Yani zengin bir kültürel mirası vardır Mevlid'in, Mevlid etrafında oluşan ritüellerin hakikaten kültürümüzde son derece önemli bir yere sahip olduğunu söylemek mümkündür.